Merhabalar, kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Arkadaşlar, bu baklavayı yapabilmek için oklava tutmanıza gerek yok ve bildiğiniz tüm baklava yufkalarını unutun. Yumuşacık, harika bir baklava yufkası bu. Öncelikle fırın tepsimin dibini erittiğim tereyağı ile yağladıktan sonra üç adet baklava yufkasını tepsinin içerisine seriyorum. Normalde tatlının yapımına öncelikle şerbeti yaparak başlıyorum. Fakat ben bugün baklavamın yalnızca bir kısmını şerbetleyeceğim. Onun için de şerbetimi daha sonra yapıyorum. Kullandığım malzemelerin tamamını açıklama kısmına yazacağım. Siz de bu arada beni nereden takip ediyorsanız yorum kısmına yazarsanız, sayfamı ücretsiz abone olup arkadaşlarınızla paylaşırsanız çok sevinirim. En azından farklı tariflerin farklı kitlelere ulaşmış olur. üç yufkayı tepsimin içerisine ekledikten sonra üzerine iki iki buçuk çorba kaşığı kadar daha önceden eritmiş olduğum tereyağından ilave ediyorum. Tereyağının eritilişinin farklı bir yöntemi var. Onu söylemek istiyorum sizlere. iki yüz gram saf tereyağımı ocağın üstüne koydum. Tamamen içinin suyu gidinceye kadar kısık ocağın üzerinde sade yağ haline gelmesini sağladım. Bu püf noktasına normal baklava yaparken de, tatlı, kurabiye yaparken de dikkat ederseniz hakikaten çok lezzetli kurabiyeler, çok lezzetli pastalar, börekler yiyeceksiniz. Yapmanız gereken tek şey tereyağını ocağa koyup altını kısmak, tüm suyunun ocağın üzerinde çekmesini sağlamak. Tereyağını kısık ocağın üzerinde eritmek, baklavanın üzerinde siyah yanık izleri oluşmasının da önüne geçer. Bu arada üstünün köpüklerini de mutlaka temizleyin. Sonra soğumaya bırakın. Ilınmış tereyağı ile fırın tepsisini de güzelce yağlayın. on iki yufka ilave ettikten sonra önce yufkanın üzerine yine tereyağı ve onun üzerine de daha önceden hazırlamış olduğum fındığımı ilave ettim. Siz isterseniz fıstık, ceviz de kullanabilirsiniz. Tekrardan üç yufka baklavalık yufka, üzerine tereyağı, yine üç yufka serdikten sonra üzerine eritilmiş tereyağını sürerek on iki yufka aralıklı fındık, ceviz, fıstık ekleyip Yufkalarımız bitene kadar işlemi devam ettirelim. Beni nereden takip ettiğinizi yorum kısmına yazarsanız çok sevinirim. Fındığı sadece orta kısmına bir kez de serpebilirsiniz. Ya da her katın üç yufkada bir az az da serpebilirsiniz. Tamamen size kalmış. En son yufka katını da yerleştirdikten sonra kalan bütün tereyağımızı eşit bir şekilde yufkalarımızın üzerine sürelim. Kuru yer kalmayacak şekilde baklava yufkalarımızın üzerini yağladıktan sonra istediğimiz şekilde dilimleyebiliriz. Benim biraz acelem olduğu için küçük küçük kare şeklinde dilimlemeyi tercih ettim. İstiyorsanız baklava dilimi şeklinde ya da iri, daha ufak, dediğim gibi istediğiniz her şekilde dilimleyebilirsiniz. Bu aşamadan sonra baklavamız yüz seksen derecelik fırına gidecek. Ortalama otuz dakika kadar fırında pişmesini sağlayalım. Her fırının pişirme derecesi farklıdır. Ona göre kontrol ederek pişirme yapalım. Ramazan'da, bayramda, evinize misafir geldiğinde yarım saat içerisinde diyebilirim ki size çay demlenene kadar hazır. Üzerine hava atması da cabası. Hiç kimse hazır yufkadan yapıldığına inanamayacak. Kıyır kıyır ve çok güzel oluyor. İstiyorsanız daha önceden yapıp bekletip bugün bir kısmını benim o şekilde yapacağım gibi misafir geldiğinde hemen şerbetini yapıp üzerine dökebilirsiniz. Ben bir miktarını başka ayrı bir tepsiye alıp şerbetleyeceğim. Kalan miktarını da bir hafta sonra tekrar misafirim gelecek, onlara şerbetleyeceğim. Onun için şerbetimi önceden kaynatmadım. Özellikle evlerimizde kendi baklavasını yapmak isteyenlerin en önemli adımlarından biri de o şerbeti hazırlamaktan geçiyor. Şerbetimizin çok şekerli olmaması, çok sulu kalmamalı. Tüm püf noktalarını da şimdi şerbetimi hazırlarken sizlere teker teker anlatacağım. Ben kalan miktardaki baklavamın üzerine iki buçuk su bardağı şeker kullandım. iki buçuk su bardağı şekere üç su bardağı su ilave ettim. Bir dilim de limon ekleyip ocağın üzerine koydum. Yaklaşık olarak orta hararetli ocağın üzerinde yirmi dakika kadar kaynattım. Biraz kıvamının koyu olmasını sağladım. Şerbetiniz sulu kıvamda olursa eğer baklavanız da çok yumuşak, hamurumsu kıvamda olur. Ama şerbetinizin kıvamı biraz çok hafif koyulaşırsa daha kıyır, daha lezzetli, daha ağızda dağılan bir baklava yemiş olursunuz. Ben görüyorsunuz burada tepsimin bir kısmını daha önceden başka bir tepsiye alıp şerbetlemiştim. Kalan tepsiye de iki buçuk su bardağı şeker yeterli geldi. Şerbetin ilk sıcağı geçmiş olmalı. Şu an baklavam soğuk olduğu için ya da baklavanız sıcaksa eğer şerbetiniz soğuk olmalı. Orta hararetli ocakta en az on beş yirmi dakika kadar kaynatmalısınız şerbetinizi. Bu çok önemli. Üzerini fıstıkla süsledim. Dilerseniz Hindistan cevizi, fındık, ceviz de ekleyebilirsiniz. Hakikaten çok güzel oldu. Komşularıma götürdüm, iş yerinde arkadaşlarıma götürdüm, misafirim geldi. Bayıla bayıla yediler. Tarifimi buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Afiyetle kalın. Allah'a emanet olun. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Yeni tariflerimden haberdar olabilmek için bildirim zilini açmayı da unutmayın arkadaşlar. Sağlıkla, sağlıcakla kalın.